Playerbros ekranlarından hepinize merhabalar. Vodafone FreeZone Şampiyonluk Ligi 7. hafta 2. gün röportajlarıyla karşınızdayız. Hepinize iyi seyirler. fabFabulous, hoş geldin. Bu haftayı iki galibiyetle kapattınız. Az önceki maç hakkında neler söyleyeceksin?
Ya az önceki maç aslında benlik pek bir şey kalmadı çünkü zaten takım alt koridora oynadık. Alt koridordan kuleyi de aldık, böyle bayağı öndeydi AD carry'miz falan. Öyle oyun bitti. Ben pek bir şey göremedim yani. Benlik pek bir şey yoktu. Kolay oyun gibi gözüktü benim için yani.
Şu anki duruma göre playoff'lara yarı finalden gireceksiniz gibi gözüküyor. Çalışmalara başladınız mı? Nasıl gidiyor?
Yani lig başladığından beri çalışıyoruz ve her gün daha da iyiye gittiğimizi hissediyoruz. Yani her gün 4 gün 5 gün çalışıyoruz maçlar gelmeden önce ve bayağı bir saat çalışıyoruz ve bayağı kafa yoruyoruz yaptığımız seçimler hakkında falan, hangisi en iyisi oldu hakkında. Yani bence çok iyiye gidiyoruz. Finallere kadar çok daha iyi olacağımızı düşünüyorum ben ve yani aynen daha da iyi oluruz.
Peki finalde Fenerbahçe ile karşılaşma ihtimaliniz oldukça yüksek gibi gözüküyor ve onlara karşı iki tane mağlubiyetiniz var. Bu nasıl hissettiriyor?
Yani pek bir şey hissettirmiyor aslında. Ben çok kolay kazanacağımızı düşünüyorum Fenerbahçe'ye karşı da veya Royal'e karşı. Yani en azından kim gelirse karşımıza kazanacağımızı düşünüyorum. Zaten kaybettiğimizi düşünürsek bir kazanamayız büyük ihtimalle. Onun için yani korkmuyorum kimseden. Bence kazanırız diye düşünüyorum.
Kirei, hello. You won your 10th game in a row. How does that feel?
Of course, this feels good, but not as rewarding because there are some bottom teams, obviously, and some good teams, and there are not many good teams, but it still feels good. It still feels good.
When you mentioned that, Bursa is not in the best situation right now, but do you think that they played good in this match? Because the game was close in the till mid game. How do you think that they performed?
I think they perform good and we perform bad, so I think that definitely a chance to win because we made some silly mistakes, and yeah, if you fall behind our team comp, it's a little bit hard, but they made a mistake as well, and then we won the game pretty fast.
So you think that they could have a slight chance of winning if they wouldn't make the last mistakes they done?
Yeah, if they played properly, they would have won the game for sure. Yeah.
Armut, hoş geldin. Çok çekişmeli bir maç gibiydi aslında. Kazandınız. Neler hissediyorsun?
Yani kazanmayı bekliyorduk, kazandık. Çok geriye düştük. Neden oldu bilmiyorum. Yani olmaması gerekiyordu. Hata yaptık herhalde.
Koridorda bir ara bayağı öndeydin. 20-25 minyon genel olarak öndeydiniz ama çok çekişmeli bir maç oldu aslında. Karşı takım sence nasıl oynadı?
Ya iyi oynadılar galiba. Çünkü iki tane Inferno kaybettik yani. Demek ki ya iyi oynadılar ya biz çok kötü hata yaptık. Ki ikisinden de biraz vardır diye düşünüyorum. Yani düşündüğümden iyi oynadılar bence.
Peki, şimdi playoff'lar yaklaşıyor artık. Onun için neler yapıyorsunuz? Nasıl hazırlanıyorsunuz? Kimle karşılaşacaksınız? Şunu yeneceğiz, bunu yeneceğiz. Neler söyleyeceksin?
Ya vallahi scrimlerdeki gibi oynarsak şampiyon olmamız lazım ama scrimlerdeki gibi oynayamıyoruz.
Bilmiyorum niye öyle. Heyecan falan olabilir. Her şey olabilir. Ya scrimlerde gerçekten yani çok iyi takımları yeniyoruz. Yenildiğimiz de oluyor tabii de yeniliyoruz yani de. Ve bu takımların ya çok üst seviyede bu takımlar işte, öyle diyeyim. Ya umarım kazanırız playoff'u. Çalışıyoruz vallahi sürekli.
Dün Pilot'la konuştuğumuz zaman bizim bir sırrımız var ama onu söyleme, o bir sırrımız bizim dedi. Var mı öyle bir şey?
Bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum. Vardır herhalde ya. Olabilir.
Closer hoş geldin. Öncelikle geçmiş olsun. Güzel bir galibiyet aldınız diyeceğim. Neler hissediyorsun galibiyet sonrası?
Ya erken oyunda hata yaptığımız için kötü hissediyorum ama tabii ki de galibiyet almak güzel bir duygu ama yani çok iyi hissetmiyorum hata yaptığımız için.
Genelde senin ejderhaları almana çok alışıyoruz. Özellikle ilk ejderhayı hiç, hiç kaçırmıyorsun genelde. Bu sefer iki ejderhayı da Galatasaray'da da birini çok güzel çaldılar. O nasıl oldu?
Yani <laughs> ilkini almalarında pek bir şey yapamazdık ama ikinciyi çaldırmamam lazımdı, benim hatam. O yüzden yapacak bir şey yok <laughs> yani, benim hatam.
Peki şimdi playofflar yaklaşıyor. Ne yapacaksınız? Yani iddianız nedir?
Yani çalışıp iyi oynamamız lazım. İyi oynarsak <laughs> yeneriz. Yani çok klasik şeyler ama başka da diyecek bir şey bulamıyorum yani. Öyle. <laughs>
Pilot dün röportajda bir sürpriziniz olduğunu söyledi. Bir sır var dedi, onu söyleyemem dedi. Öyle bir sır bir şey var mı? Çok ekstrem bir şey mi beklemeliyiz sizden?
Pilot dediyse bir sırrımız vardır. Onu söyleyemeyiz. O zaman finalde gösteririz.
Ragner hoş geldin. HWA karşısında bir galibiyet aldınız. Neler hissediyorsun?
Yani mutluyum, sonuçta playoff'a kalmak için önemli bir galibiyette. Dün Beşiktaş'ta kazanmamız gerekiyordu ama doğru kararlar veremedik. Eğer onu kazansaydık galiba kesin playoff'taydık. Şimdi işimiz biraz daha zorlaştı. Birkaç daha win alıp playoff'a kalmaya çalışacağız.
Önümüzde zaten 2 hafta var. Yine şansınız yani devam ediyor da. Playoff'larda kendinizi nerede görüyorsunuz? Başarınız ne olacak? İddianız nedir?
Yani amacımız playoff'a kalmak ve gelecek olan rakibimize çok iyi çalışmak olacak. Öyle diyebilirim.
Henüz çalışmalara başlamadınız mı playoff'lar için?
Şu an playoff'a kalmamız lazım. O yüzden şu anki rakipler, yani playoff'ta mesela belirlenmiş bir rakip olacak. Bütün zaman boyunca ne yaptıklarını çözmeye çalışacağız. O şekilde bir hazırlık sağlayacağız yani bu.
Anladım.